Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte kampa gidiyoruz. Hayatımda ilk defa kampa gideceğim. Ve şu an köylerin arasından falan gidiyoruz ve 10 dakika var varmamıza. Bakalım nasıl olur. Varacağımız yere vardık. Şöyle göstereyim. Cevizli Bahçe diye bir yer, zaten konumunu aşağıda bulabilirsiniz. Şimdi iniyoruz, kampı kuracağız. İlk defa kuruyoruz. <laughs> Umarım iyi olur. Saat 7. Umarım hava kararmadan kurabiliriz. Evet, şimdi şuraya kamp kuracağız. Şurada da kamp çadırımız var bizim. Şöyle hamamımız var. Şöyle güzel bir manzaramız var. Bir dakika. Bunları telefonla çekiyorum çünkü iPad'e çıkaramam. Şöyle güzel bir manzaramız var. Burada masamız var bir tane. Burada bütün eşyalar var. Burada gece yatağımız var. Bunu da bununla şişireceğiz. Sonra ışıklarımız, çantalar, su filan var. Burada. Kuracağız. Açıyorum şimdi.
Evet.
Şimdi çadırı kurmaya başlayacağız. İlk olarak çıkaralım. İlk defa yapıyorum. Bunu da ilk defa çıkarıyorum ve düşüyor. Tamam, bunu açalım. Burada siyah bir şey çıktı. Buraya gelmeden önce biraz video izledik. Ama çadırı bunun içinden çıkarma videosunu <laughs> izlemedik. Tamam. Ha, burada böyle bir şey varmış. Bakayım. Ha, evet. Bunu böyle düğümlemişler hemen çıkmasın diye. Çok mantıklı. Bunu şöyle kenara koyayım. Tamam. Mantıklı. Bunları böyle alalım dışarı. Tamam. Aldık. Şunu şöyle, ay şöyle. Buraya kuralım, değil mi? Burada çadır var. Buraya kuracağız. Bunu yükselteceğiz falan. Burayı da üstünü kapatacağız. Evet, şimdi çok az kaldı. Şöyle tanıtayım. Şöyle içerisi var. Çadır böyle. İçerisinde böyle bayağı büyük bir ışık var. İçerisi böyle. Etrafını da göstereyim size. Ay <laughs> takıldım. <laughs> Ölüyordum, çaktırmayın. Şöyle bir koruması falan var. Zaten bu ışık var ya, bayağı yetti. 4 kişi çadırda 2 kişi kalacağız. Süper. Burada yatağımız falan var işte. Şöyle. Şimdi kurulumu bitiyor birazdan. Evet, 2 saattir şu yatakları nasıl şişireceğimizi arıyoruz ve en sonunda bulduk. Şu an bu yatağı pişiriyoruz aynen. Bu arada telefonum gözüküyor. Selam. Mesela şu an şişmek üzere. Bayağı az kaldı. Burada da diğer yatağımız var şişik. Altta kaldı biraz.
Birazdan bu diğer malzemeleri göstereceğiz. Kendi ışığı niye görüyorum? Neyse, çok önemli değil. Şimdi bunu eşyaları yerleştireceğiz. O kadar. Sonra ne yapacağız bilmiyorum. O da bitiyor zaten. Aynen bitmiş. Bitmek üzere. Evet. Şimdi sonlara yaklaştık. Şimdi yatak falan hazır. Şimdi yastığı şişireceğim. Şöyle şişirilebilen bir yastık. Sanırım ağızla da şişirilebiliyor. Neyse. Ama ben ayak şeyiyle şişireceğim daha rahat olsun diye de. Bakalım nasıl olacak, bir dakika. Bir yandan tutmam lazım sanırım. Bakayım şişiyor mu? Hayır! Çıktı. Çıktı da az önce şişirirken garip bir ses oldu. <laughs> Hem de bayağı garip bir ses oldu. Evet, çok az kaldı. Patlayacak sanırım. Patlamadan hemen. Hayır hayır hayır, söndük ya. Neyse, tamam. Yaptık. Bu böyle oldu. Sertliği de böyle. Şimdi diğerini de şişirip geliyorum. Evet, çadırımızın önünde iki tane sandalye var. Burada da şunları koyacağız şimdi, yemekler falan. Su var. Çadırımız böyle. Şöyle göstereyim daha rahat. Şimdi içine gelelim. İçine gelince şurada böyle bayağı büyük bir yatak var. Şurada bir tane yastık var. Şurada da bir tane küçük yatak var. Orada da bir tane yastık var. Örtü falan var. Bu benim baltam. Şurada bir tane ışık var. Bir de burada büyük ışık var. Şurada yukarıda gözüküyor. Hamak falan var şurada. Böyle. Sonra etrafı göstermek gerekirse bu arada çadırın büyüklüğü bu kadar. Manzarayı gece göstereyim bir de size. Gözüküyor mu bilmiyorum ama neyse, gözükmüyor sanırım. Bu kadar neredeyse. <laughs> Şimdi ateş falan yakarız belki. Evet arkadaşlar, şu an saat 11 falan. Yarın 9'da <laughs> sınavım var 3 saatlik. O yüzden 11'de uyudum, yoksa da 12'ye kadar falan da kalırdım. Yani ateş falan da yakardık da yarın yakacağız artık. Burada kırmızı ışık var, gözümü rahatlatıyor. Şurada yatıyorum böyle. Yastığım falan var burada. Göstermiştim onu size zaten. Uyuyorum. Yarın görüşürüz. Evet, sabah oldu. Böyle yataklar falan var. Biraz zor uyudum çünkü rahat değildi bence. Şöyle çıkayım.
Of, gözüm bayağı şey. Ay düşüyorum. Burada dere var. Böyle. Evet, şu an 3 saatlik sınavın sonucuna geldik. Daha sonuç açıklandı mı açıklanmadı mı bilmiyorum ama ben kurtuldum mu kurtuldum, evet. Önemli olan bu zaten. Şu an çadırdayım. Balta alıp gezeceğim. Öyle düşünüyorum. İşler kırarım belki. Evet, şimdi şurada yaklaşık 200 yıllık bir çınar ağacı varmış. Şimdi onun yanına gidelim hemen. Elimde de balta var. Böyle. İyi. Zamanında çok Minecraft oynadığımız için bize iyi yani. Buradan da çok güzel manzarası var. Ay düşüyorum. Burası bir bayağı sakat böyle. Düşebilirsiniz yani. Şurada göl falan var. Burası böyle. Ay. Tamam. Ay. Ayağım taşı takıldı. İçine giriyorum. Böyle. Böyle içi güzel bir içi var böyle. Siyah şuralar. Zamanında yanmış buralar sanırım. Bakın böyle içi var. Evet. Şimdi burada ateş yakacağız. Mangal yapacağız. Yani mangal yapacağız. Sonra akşama doğru da şurada ateş yakacağız böyle. Bu böyle duman yapıyor. Evet. Şimdi yemeğimizi yaptık. Şurada kanatlar pişiyor şu an. Köfte, pirzola falan yaptık. Akşam da bir dakika şurada. Şu gördüğünüz kısmı şurayı yakacağız. Böyle alev olacak. İşte. Evet, şimdi gece oldu. Hatta şunu da bir dakika kırmızıyı alayım. Bir dakika. Kapatayım. Bence en iyisi kapatmak. Şimdi ben <laughs> ay ay. Şunu yakacağım. Bunu yakacağız. Buna ışık gerekebilir bence. Şu şurada beklesin. Evet, şimdi bunu yakacağız. Oo. Bayağı bildiğiniz alev alıyor. Şu tüple. Tüplük pikiyle yap.
Evet, şimdi ikinci günün sabahındayız, yani son gün. Bugün öğlenden sonra falan gidiyoruz. Şu saçın <laughs> haline bak ya. Akşam bayağı bir yağmur yağdı. Hatta yerlerde şöyle su. Kapalı bir yerde de kahvaltı yapabiliriz ama bilmiyorum. Bayağı bir yaklaşık 70 derecelik bir yokuş. Şurada ip var. Şöyle alayım hatta. Ay. Bayağı dik burası bu arada. Şunu aldım. Şuraya çıkıyorsunuz, sonra iniyorsunuz falan. Bu arada şöyle göstereyim, eğiminde bayağı var. Evet, şimdi toparlandığımız için tek tek yatakları çıkartacağız da bu niye çıkmıyor? Tamam, bu arada çoraplı şey kombinim çok iyi. İlk bir diğer tarafaymış, mantıklı. Oo. Aa. Direkt saniyesinde gitti. Bunun geri kalanını da çıkartırız. Getir. Evet. Şimdi diğerine böyle bayağı büyük olanı nasıl geçmiyor bu? Heh, tamam geçti. Bu. Burada da biraz var. Bunu açayım ilk. Oo, buna bayağı. İçinden soğuk hava veriyor. Bu da bayağı bir anda gitti. Evet, şimdi şu yere çaktığımız şeyleri şu çekicinin arkasıyla çıkaracağım, gördünüz. Şunu şöyle takıyorum. Sonra çekiyorum. Bayağı sert girmiş içine. Onu söyleyeyim. Biraz uğraşacağız sanırım. Tamam. Az önce yumuşattım ya. O yüzden çıktı. Şimdi bunu hepsini yapacağız. Çıkardık o çivileri. Çadırın içine böyle boşalttık. Böyle bayağı boş. Böyle etrafında hiçbir şey kalmadı. Şimdi şu gördüğünüz şeyleri, tel midir ne denir, çubuklar işte. Şurada da var filan işte. Bu içindeki bunun ayakta kalmasını sağlayan çubukları çıkaracağız. Sonra çadır toplayacağız. Evet, şimdi bu öndeki şeyi, çubuğu çıkardık, bunun böyle durmasını sağlayan. Şimdi bu üstündeki Black Fresh denilen güneşten filan koruyan şeyi çıkaracağız. Şuradan şunu çekeyim. Tamam, burayı kurtardık. Tamam. Burası bitti.
Evet, şimdi bitti gibi. En üstte bir tane şey kaldı. Onu da şöyle ayaklarımı terlikle bastım. Girerken. Onu da şöyle çıkardık mı? Son kez kontrolleri yapıyorum. Evet, bitti. Şimdi bayağı boşalttık. Hepsini arabaya yükledik, gideceğiz. Bir saat gösteriyor bu arada eve. Yalova'dayız şu anda. Burada bakın çadır vardı. Bayağı izi kalmış. Yağmur yağıyordu. İzi kalmış şurada. Görüyorsunuz. Bu arada linki aşağıya bırakacağım. Gelmek isteyen gelebilir. Eve geldik. Böyle güzel bir kamp macerası oldu. Eşyaları falan hallettik de kamp üzerine bir saat yolculuk biraz kötü geldi. Çünkü yorulmuştum zaten. Bir de yolculuk da yordu. Şimdi uyumaya gideceğim. Uyumaya gideceğim dediğim yanımda yatağım var. Atlayacağım oraya. Evet, böyle bir kamp oldu. Zaten gitmek isterseniz aşağıya linkini bırakacağım bölgenin. Evet, aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada bir sonraki, şimdi buradan sonra orada çektiğimiz fotoğrafları koyacağım. Evet, aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.